Şu an gayet net duyuyoruz.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Musa Kazım Arıcan hocamız hattımızda. Değerli hocam, biraz vakit kaybettik. İsterseniz hızlıca başlayalım. Üniversitemiz yeni kuruldu.
Hay hay.
Ne zaman kuruldu, hangi fakülteler var ve bu yıl nerelere öğrenci alınacak? Buradan başlayabiliriz. Buyurun efendim.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle Akit Medya grubumuzu ben tebrik ediyorum. Özellikle eğitime verdiği önem dolayısıyla ve gençlerimizin, geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz için gerçekten doğru bir tercih yapmaları, onların geleceğine yön verecek bir tercih yapabilmeleri için Eğitim Atlası programıyla destek olması, siz çok değerli hocamızın, Ahmet Akın hocamız olarak böyle bir programda olması gerçekten takdire şayan. Ben öncelikle tüm gençlerimize, ailelerine, velilere iyi bir tercih, doğru bir tercih yapmaları dileğiyle başlıyorum.
Çok sağ olun.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitemiz gerçekten çok genç, dinamik bir üniversite. Devlet üniversitesi olarak 2013 yılında Ankara'da Türkiye Cumhuriyetimizin başkenti ve başkentimizin de kalbi, Cumhuriyetimizin kurulduğu, milli mücadelenin yapıldığı, tarihle, kültürle, maneviyatla iç içe bir mekanda, şehrin merkezinde, şehrin üniversitesi olarak kuruldu. Birinci Meclis hemen yanı başımızda, Hacı Bayram Veli hemen bir tarafımızda, Taceddin Veli İstiklal Marşımızın yazıldığı, Mehmet Akif İstiklal Marşı'nın yazdığı Taceddin Dergahı hemen yakınımızda, Ulus semtinin göbeğinde, merkezinde bir şehir. Tabii üniversitemiz devlet üniversitesi ama işleyişi, yaklaşımı, öğrenciyle ilişkileri, sivil toplumla ilişkileri, kamuyla ilişkileri bir özel üniversite mantığıyla gayret gösteren, çalışan bir üniversite. 7 fakültemiz var Ahmet Hocam.
Evet Sayın Rektör.
5 fakültemiz şu an çok aktif öğrenci alıyor, mezun verenler var. Siyasal Bilgiler Fakültemiz tanıtım videosunda da gençlerimizin izlediği üzere siyasalda 4 bölümümüz var.
Hı hı.
Uluslararası İlişkiler, ekonomi, işletme, siyaset bilimi, kamu yönetimi. %100 İngilizce ve ikinci yabancı dil seçimli zorunlu olarak mutlaka öğrencimizin aldığı çift dilli, iki dil ile mezun olduğu bir program. Hukuk Fakültesi %30 İngilizce ve ikinci dil yine 10 dil arasından Arapça, Farsça, Rusça, Çince, Almanca, Fransızca, İtalyanca, Portekizce, İspanyolca gibi dillerden 10 dilden ikinci dili mutlaka öğrencimiz alıyor. İlahiyat Fakültemiz %30 Arapça, yine ikinci dil 10 dil arasından öğrencimiz mezun olana kadar 4 beceri şeklinde o ilk dilde olduğu gibi dilini alıyor, dil eğitimini alıyor. Sosyal Beşeri Bilimler Fakültemiz, sosyoloji, psikoloji, tarih, %100 İngilizce ve yine ikinci dil ve Türk Dili Edebiyatı bölümümüz %30 İngilizce ve yine 10 dilden ikinci dili öğrencimiz alıyor. Yabancı Diller Fakültesi Türkiye'de yine ilk ve tek olan fakülte Yabancı Diller ismiyle.
Evet.
Japonca mütercim tercümanlık, Rusça mütercim tercümanlık ve İngiliz Dili Edebiyatı bölümlerimizde öğrencilerimizi bekliyoruz ve iki fakültemizde yeni dönemde önümüzdeki yıl eğitime hazır olacak. Sanat Tasarım Fakültesi'nde dijital tasarım, İletişim Fakültemizde de yeni medya bölümümüzde öğrencilerimize hizmet vermeye çalışacağız.
Sayın Rektörüm, burada tabii özellikle benim dikkatimi Yabancı Diller Fakültesi çekti. Bu bütün programlar lisans öğrencisi alıyor mu şu anda? Çince, İspanyol dili, Japon dili, Rusça, İngiliz dili. 5 program açık mı burada yoksa açılacak mı?
3 tane programa öğrenci alıyoruz Ahmet Hocam. Az önce saydığım Japonca mütercim tercümanlık, Rusça mütercim tercümanlık, İngiliz Dili Edebiyatı, Çince, Arapça, İspanyolca'da çalışmalarımız devam ediyor.
İngiliz.
Onları da önümüzdeki yılda alacağız inşallah.
Sosyal ve beşeri bilimlerde hepsi alıyor herhalde. Türk dili ve edebiyatı, sosyoloji İngilizce, tarih İngilizce, psikoloji İngilizce.
İngilizce, evet. Tabii bizim bir de Ahmet Hocam Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nin Kıbrıs'ta Lefkoşa'da bir yerleşkesi var. Orada da yine hukuk, İngilizce öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, özel eğitim, ilahiyat, hukuk gibi bölümlerimiz yanında uluslararası ticaret ve lojistik %100 İngilizce, girişimcilik %100 İngilizce, iktisat %100 İngilizce olarak yine Türkiye'de herhangi bir bölüme tercih yapmak istemeyen, yurt dışında okumak isteyen öğrencilerimiz için hiçbir konaklama sorunu olmaksızın, ulaşım sorunu olmaksızın rahat bir şekilde okuyabileceği bir seçeneğimiz de var. Diplomaları yine aynı Türkiye'deki, Ankara'daki bölümlerimize mezun olmuş gibi aynı diplomaya, aynı haklara sahip olduğu bir eğitim süreci yaşıyorlar.
Siyasal Bilgiler Fakültenizde de 4 program tamamı İngilizce ve lisans alıyor mu acaba? Ekonomi, işletme, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler.
Tabii Ahmet Hocam, az önce saydığım tüm bölümlerimiz öğrenci alıyor, lisans öğrencisi alıyor ve bir kısmı mezun verdi.
Maşallah.
Siyasalda bu 4 bölümümüze öğrenci alıyoruz. %100 İngilizce ve altını çiziyoruz. Biz ikinci bir dili mutlaka o 4 yıl boyunca o 4 beceriye göre öğrencilerimize seçimli zorunlu olarak veriyoruz. İşletme ve uluslararası ilişkiler bölümlerimiz mezun verdiler. Dolayısıyla yeni mezun veriyoruz tabii. Üniversitemiz 2013'te kuruldu ama 2016-2017'den itibaren öğrenci lisans düzeyinde almaya başladı. Tabii oldukça farklı lisansüstü programlarımız da söz konusu. Sosyal Bilimler Enstitümüz, İslami Araştırmalar Enstitümüz, Bölge Çalışmaları Enstitülerimiz, lisansüstü, yüksek lisans ve doktora. Bunların bir kısmı disiplinler arası programlar ve bunların da yanında yeni açtığımız ve bu yıl yine araştırmacılarımızı dahil edeceğimiz Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyan Sosyal Araştırmalar ve Yenilik Enstitüsü kuruldu. Burası doktora düzeyinde öğrenci alacak. Daha çok proje bazlı bir çalışma yapılacak burada. 5 üniversitemizin işbirliğinde kuruldu. ODTÜ, Hacettepe, Bilkent, Marmara Üniversitesi İşbirliği, YÖK ve Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanlığımız buranın ortağı ve bu anlamda Yükseköğretim Kurulumuzda YÖK'te ilk bir modeli de ASBİ'de kurarak hayata geçirmiş olduğu öncelikli alanlarımız olacak. Cumhurbaşkanı Strateji Bütçe Başkanlığı'nın hazırladığı kalkınma planında yer alan 11. 12. kalkınma planında yer alan temalar hem bu 5 üniversitenin akademisyenleri, araştırmacıları tarafından projelendirilecek hem de doktora düzeyinde çalışma yapan araştırmacılar bu temalardan gençlik, eğitim, göç, yapay zeka gibi konularda da projeler yapacaklar. Dolayısıyla hem lisans hem lisansüstü çalışmalar yapan bir enderun mantığıyla insan sermayemizi, beşeri sermayemizi en iyi şekilde yetiştirmeye çalışan, dünyaya Anadolu irfanıyla, birikimiyle söz söyleyecek insan yetiştirmeye çalışan bir üniversite. Vizyonu ve misyonu budur.
Evet. Sayın Rektörüm, biraz öğrenci ve hoca sayımızdan söz edelim. İsterseniz bir de kampüsleri görüyoruz ekranlarda ama tarihi dokular oldukça dikkatimi çekti. Biraz oralardan söz edebilir miyiz?
Tabii ki Ahmet Hocam, tarihle iç içe demiştim. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başvekalet binası, ilk başbakanlık binası. Benim şu an oturduğum ve sizlere, izleyicilerimize, gençlerimize hitap ettiğim salon, yine Türkiye Cumhuriyeti ilk Başbakan, ilk Bakanlar Kurulu salonu. Böyle bir tarihi misyonu var. İşte valilik binamız Osmanlı'dan itibaren gelen hükümet dairesi olan Sümer, defterdarlık, Dösim gibi Cumhuriyet'in erken dönemindeki birçok tarihi mekan şu an üniversitemizin aynı zamanda hem dersliklerinin olduğu, kütüphanelerinin, kantinlerinin olduğu bir alan. Öğrenci sayımız şu an lisans ve lisans üstülerle 5000 civarında. Açık kampüs sistemi, yani hayatla iç içe, tam da bu sosyal bilim mantığına uygun, sosyal hayatla iç içe bir kampüs sistemimiz söz konusu. Akademik kadromuz oldukça güçlü. Her bölümümüzün hoca kadrosu oldukça iyi bir sayıda. Birçoğu uluslararası tecrübeye sahip, yurt doktoralı, Türkiye'de yine doktora yapıp uluslararası tecrübeleri oldukça yüksek hoca kadromuz söz konusu. Tabii biz gençlerimizden şunu istiyoruz, velilerden şunu istiyoruz. Mutlaka fakültelerimizin, bölümlerimizin web sayfalarını incelemelerini, hocalarımızın biyografilerine bakmalarını ve gerçekten buna göre tercih yapmalarını istiyoruz. Ayrıca şu an üniversitemizin kampüsünde tanıtım standımız var. Gelen öğrencilerimize, velilerimize, bölümlerimiz hakkında doğrudan hocalarımızdan bilgi alma imkanları var. Sınıfları, derslikleri gezme şansını veriyoruz.
Hı hı.
Ayrıca Ahmet Hocam, hiçbir ulaşım sorunu yaşanmayan, hiçbir konaklama sorunu yaşanmayan bir lokasyondayız, merkezdeyiz. Ankara'nın doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine tek araçla ulaşılan, metroya 3 dakika, tren garına, hızlı trene 6 dakikada ulaşılabilen bir mesafe, yürüme mesafesi de diyebileceğimiz bir mesafe. Devlet ve özel yurtlara 3 dakikada, 5 dakikada ulaşılacak bir mesafe. Her tür sosyal imkanın bulunduğu bir merkezdeyiz diyebilirim.
Sayın Rektörüm, Erasmus olanaklarından söz eder misiniz biraz? Öğrenciler buradan istifade edebiliyor mu?
Tabii ki özellikle öğrencilerimizin öğrenci değişim programlarından en iyi şekilde yararlanmalarını istiyoruz, teşvik ediyoruz. Bu konuda imkanlarımız çok geniş. Öğrencilerimiz bu hakkı çok rahatlıkla kullanabilir ve kullanmalarını istiyoruz. Hem yurt dışı bu Erasmus öğrenci değişimi teşvik ediyoruz. Birçok öğrencimiz bundan yararlanıyor. Hoca değişimlerini yine Erasmus aracılığıyla yapıyoruz. Ayrıca bu bağlamda çift anadal imkanlarını sunuyoruz. Hukuk fakültemizde siyasal bilgilerin, ilahiyatla siyasalın, sosyal beşeri bilimlerin protokolleri doğrultusunda öğrencimiz çift anadal, yani ilahiyat okurken ben ayrıca Türk Dili bölümü de okurum, okumak istiyorum, aslında buraya da benim ilgim vardı diyorsa bunu da o şartların yerine getirmek suretiyle elde edebiliyor. Çift anadal ve yan dal imkanı elde ediyor. Yine bu bağlamda sorunuz çerçevesinde önemli bir aslında hususu da işaret ettiniz. Üniversitemizde Türkiye'nin ilk sosyo kenti kuruldu ve yine bu tarihi mekanlarda Ulus Merkez'de defterdarlık, eski defterdarlık binamızın bir bölümü Sanayi Bakanlığımız tarafından tescil edilen bir sosyokent. Artık buraya da şirketler alıyoruz. 15 şirket burada artık bu muafiyetlerden, fırsatlardan, özellikle sosyal bilim perspektifinden hareketle Ar-Ge çalışmaları gerçekleştiriyorlar. Burada hocalarımız da şirket kurdu, kurabiliyor. Hocalarımızın da kurduğu şirketler var. Tabii bunların muafiyetleri var. Öğrencilerimizin de arzu etmeleri durumunda burada işte yenilikçi fikirlerini, Ar-Ge fikirlerini hayata geçirecekleri şirket kurma şansları var.
Sayın Rektörüm, bu sosyokent mantığı böyle bir şey herhalde çok yeni gündemde olan bir şey. Teknokentleri bilirdik ama.
Tabii ilk. Ahmet Hocam, bu Türkiye'de ilk zaten. Başka bir örneği yok. Şu an için bu hayata geçti. Bu sadece bir düşünce değil, sadece bir fikir değil. Şu an bizatihi bizim sosyokentimiz, tabii bunun bir sürü süreçleri var. Teknoparklar gibi tamamı gerçekleşti ve şu an şirketler burada hizmet veriyor. Ayrıca öğrencilerimiz, hocalarımız da işletme bölümünde, ekonomi bölümünde ya da sosyoloji bölümünde bir fikri, bir dersi teorik olarak tartıştıktan sonra bu tek sosyokentte staj yapma imkanı da elde edecek. Dolayısıyla sosyal bilimleri biz aynı zamanda hayatın içinde, hayatla iç içe bir bilim olarak, tabii bunu paydaş sivil toplum kuruluşlarıyla, kamu kuruluşlarıyla ilişkili olarak zaten yürütüyoruz. Ama doğrudan üniversitemizde var olan sosyokent ile öğrencimiz doğrudan hayata geçirebiliyor. Tabii öğrencilerimiz burada akademik birikimleri alırken, yani o okudukları bölümlerde sadece bir diploma sahibi olmuyorlar. Doğrudan hayata hazırlandıkları bu tür pratikleri elde ediyorlar ve yine biz öğrencilerimizin öğrenci toplulukları aracılığıyla sadece kültürel, sanatsal faaliyetler değil, akademik bilimler birikimlerinde hayata geçirdikleri topluluk oluşturması sağlıyoruz. Söz gelişi Türk Dili bölümünde okuyan öğrencilerimiz Genç Yazarlar Topluluğu kurarak bu yılın başında redaktörlük ve editörlük seminerleri başlattık. Öğrencilerimiz teorik eğitim aldı ve şu an öğrencilerimiz yayın evlerinde staj yapıyorlar. Yani derslere ilave olarak öğrencimizin mezun olduktan sonra istihdam edilecekleri alanlarla bu eğitim döneminde buluşmuş oluyorlar.
Hı hı. Peki.
Dolayısıyla yani sadece bir diploma, teorik bir diploma elde etmiyorlar ve burada hayata hazırlanmış oluyorlar.
Sayın Rektörüm, anladığım kadarıyla bu sosyokent mantığı epey bir diğer üniversiteler tarafından da izlenecek ve takip edilecek. Siz de tabii zannedersem ilk Sosyal Bilimler Üniversitesi'siniz Türkiye'de.
Doğrudur Ahmet Hocam, Türkiye'deki ilk ve tek sosyal bilim ismiyle kurulan bir üniversiteyiz. Az önce de ifade etmiştim. <coughs> Bir enderun mantığıyla aslında insan yetiştirmeyi hedefleme aslında söz konusu. Çünkü Ahmet Hocam, siz de bir akademisyen, bir hocasınız. Hep şu bizim bir yaramızdı. Ciddi bir insan sermayesi, beşeri sermaye israfımız oldu. Yani insan sermayemiz, beşeri sermayemiz ne yazık ki kabiliyet ve yeteneğinin olduğu yerlere gitmedi.
Evet, evet.
Belki severek okumadı bölümünü, mecburen okudu. Kabiliyetin, yeteneğinin olduğu yerlere gitmedi. Sosyal bilimler çok önemli, dünyada da çok önemli. Ülkeleri, toplumları sosyal bilimciler yönetiyor. Ama ne yazık ki sosyal bilimlerin kıymeti, önemi çok bilinmedi. Artık son yıllarda sosyal bilimlerin ne kadar önemli olduğu, her ne kadar teknik alanlar, sağlık alanları bizim hayatımıza doğrudan dokunuyor gibi gözükse de sosyal bilimlerin öncülüğünde ilerlemeyen bir fen bilimleri ve bir sağlık bilimleri amiyane tabirle kör ve topal olacaktır.
Kesinlikle.
Doğru bir hedefe gitmeyecektir. İnsana hizmet etmeyen, insanın refahını, insanın huzurunu, hatta insanın ahlakını korumayan hiçbir bilim bilim olmayacaktır. Bilimin ahlakiliğini ve merhametini gerçekten sosyal bilimler hem fen bilimlerine hem sağlık bilimlerine sürekli bu insan merkezli bir yaklaşımla vurgulayacaktır. Bu nedenle Sosyal Bilimler Üniversitesi bir yerde bu misyonu yerine getiren bir misyon üniversitesidir diyebiliriz.
Sayın Rektörüm, bizde aslında ülkemizde maalesef uzun yıllar bu alan ihmal edildi. Siz de eminim katılırsınız buna. Yani Avrupa, Amerika bu ülkeler sosyal bilimleri her zaman ön planda tutmuştur. Bizde şükürler olsun son zamanlarda işte üniversite açıldı, sizin üniversiteniz ve bu alanlara gereken önem verildi. Aslında insan mühendisliği, toplum mühendisliği buralardan yapılıyor.
Çok haklısınız Ahmet Bey, kesinlikle. Belki de örneğini çoğaltacağımız aslında bunlar modellerimiz. Biz tabii şu an ilk bir örnek olarak bunu hakkıyla, layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz ama bu sayının da çoğalması gerekiyor. Az önce ifade ettiğiniz gibi bugün Amerika belki de bizim kadim geleneğimizdeki birçok modeller alarak Osmanlı'daki sistemleri, modelleri alarak güncellemeye çalışıyor.
Kesinlikle.
Biz de zaten Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi olarak birçok projede, araştırmadaki araştırma merkezlerimiz oldukça fazla. Mesela ahilik geleneğimizi bugünün yeni iş alanlarıyla, istihdam alanlarıyla nasıl buluşturabiliriz? Yani bir modern bir ahilik sistemi nasıl kurabiliriz? Yani biraz da üniversitemizin aslında misyonu bu. Sadece şu değil Ahmet Hocam. Yani küresel o bilimin peşinde koşma değil. Evet, biz dünyadaki o bilimsel çalışmaları yakından takip edeceğiz. Bu rekabet içerisinde bulunacağız. Ama asla bizim o güzel birikimlerimizi, geleneğimizdeki önemli örnekleri de bu akademik bizim ortamlarımıza aktarmamız gerekiyor ve güncellememiz gerekiyor. O yüzden sosyal bilimlerin sayılarını da arttırmamız gerekiyor.
Sayın Rektörüm, rahmetli Çiğdem Kağıtçı Hoca başa vardı. Kağıtçıbaşı Hoca.
Evet.
Ünlü bir kültürel psikologtur. Belki siz de bilirsiniz. Şey derdi.
Bilirim tabii.
Yani Avrupa'dan her şeyi ithal edin, Batı'dan, ama kültür, eğitim ve toplumla ilgili bir şey ithal etmeyin derdi. Bu sözü bugünlerde çok daha iyi anlıyoruz. Peki öğrenciler, mesela az önce güzel bir şeyden söz ettiniz. Ahilik sistemini tanıtıyoruz ve yaşatıyoruz. Öğrenciler bu bizim geleneğimize, kültürümüze, değerlerimize bağlı bir bilimsel sisteme tepkisi nasıl? Onlar da olumlu bakıyorlar mı? Sizinle işbirliği halindeler mi?
Kesinlikle çok ilgililer. Ben şuna inanıyorum Ahmet Hocam. Aslında gençlerimiz gerçekten çok kabiliyetli ve yetenekli. Bizim onlara sadece yapmamız gereken doğru bir rehberlik. Onlara belki bir ortamı hazırlamak, güzel bir ortam hazırlamak. Bir küçük örnek, sorunuz çok kıymetli, çok değerli. Kesinlikle önemli bir nokta. Öğrencilerimiz şu an mesela bizim tanıtım standlarımız var. Bölümlerimizin tanıtıldığı. Öğrenci topluluklarımız gönüllü olarak bir stand açtılar ve gelen öğrencilere rehberlik ederek dersliklerimizi, kütüphanemizi, sosyal alanlarımızı gezdiriyorlar. Ve yine bu bağlamda tiyatro topluluğumuz söz konusu var. Bu topluluğumuz daha ileri düzeyde bir tiyatro oyununu sahnelemek istedi.
Hı hı.
Biz şunu yaptık. Mamak Belediye'mizin işte yine Türkiye'nin ilk musiki muallim mektebi olan Muhsin Ertuğrul'un da tiyatro sahnesini sahnelendirdiği ve Üstad Necip Fazıl'ın Bir Adam Yaratmayı da oynadığı sahnede ve bir protokol tabii yaptık. Öğrencilerimiz bir çalışma yaptılar.
Hı hı.
Bunu geçen yıldan beri yapıyorlar ve Üstad Necip Fazıl Bir Adam Yaratmayı yeniden öğrencilerimiz oynadılar. Bizim yine çok değerli bir sahne sanatçımız Mehmet Tahir İkiler hocamızın da rehberlik ettiği, zaman zaman danışmanlık yaptığı, sağ olsun çok kıymetli bir o da sanatçımız. Meddahlık ve orta oyunu gibi bizim kadim oyunlarımızı da oynuyor ve öğrencilerimiz onlarla işbirliği yapıyor ve öğrencilerimiz bu yılda o sahnede İnsanlar ve Fareler oyununu sahnelediler.
Evet. Tolstoy. Dostoyevski'nin
Dolayısıyla Doğru bir rehberlik, iyi bir ortam sunulduğunda gençlerimiz bunu hayata geçiriyor.
Kesinlikle öyle.
Yani örneklerini anlatacağım o kadar güzel uygulamalar var ki. Yani ben bu anlamda öğrencilerimiz bizim bu vizyonumuzla, bizim bu düşüncelerimizle çok uyumlar, hatta bizden daha da ileri destekler ve katkılar istiyorlar.
Sayın Rektörüm, daha uzun zamanda inşallah sizi benim hafta sonu Eğitim Atlası programında da ağırlamak isterim. Tercih dönemi dışında da.
Hay hay.
Anlaşılan o ki Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi hocasıyla, yönetimiyle, siz Sayın Rektörüyle öğrencilerini kültürüne, medeniyete duyarlı bir sosyal bilimler inşa etmek için öğrencilerini bekliyor.
Kesinlikle, kesinlikle Ahmet Hocam.
Çok sağ olun.
Biz de seve seve sizin programınıza katılmak isteriz.
Çok sağ olun.
Hasbihal ederiz.
Teşekkür ederim Sayın Rektörüm. Çok sağ olun. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, değerli izleyicilerimiz, Macaristan'da bir açıklama yapıyor. Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik Dışişleri Bakanımıza ses ve kulak veriyoruz.